Bir adamsın.
Ha.
Çekiyorsun biliyorum.
Gel buraya gel.
Ama işte bunu belgelemek sana söylüyorum. Adi bir adamsın. Bir telefon açmıyor lan. Bir hafta geçti bir telefon açmıyor.
Şimdi şu an yanında beraber dur.
Bırak onu ya.
Gelsene yanıma.
Jeton parası yok.
Jeton parası yok ya adama bak.
O yüzden değil, ben karşıdan cepheden... Kaydı değil mi?
Bas.
Görünüyor sana cama.
Ama silecek onu.
Hangisi?
Bir şey olmaz İsmet abi.
Dağılmadı ki. <laughs>
Gelin. Bu birinci gelin. Kart gelin bu. Bu kart gelin, bu da kokart.
Ama sen de insanlara kusur buluyorsun hep.
Buluyor, buluyor. Bu daha yeni damat.
Bu da çömez. Şey burnunda.
Bu hangi şarkı? Karan.
Karan.
Niye kapattın?
Güzel değil, sevmiyorum onu.
Beni alma Yüksel.
Hastane siz sana ya.
Hiç ya, Yandan cephe, yandan çok kötü
Çat çut hiç olmaz ki.
Tamam bir kere çaldın tamam.
çıkıyorum.
Şenol gibi iki kere değil ki.
Hadi bakalım.
Bir gün.
Sansür uygulamayın.
Nereye?
Ve yılların eski demediği evlilikten dolayı
Şimdi arkam açıldı. Kapat artık.
<laughs>
Şenol arkam açıldı.
evet, jest, İsmet Aşan'dan bir jest.
Kapat artık.
Kendi sigarasını yaktı.
Nasıl bir
Naklen yayın var burada şu an.
<laughs>
Vay İsmet abiye bak be.
Çok güzel sigara içiyor değil mi?
Ya artistlik. Ben de bir şeyim canım çekti bak.
Biz genciz ya, buyurun. Bunu ya.
O kurumuş o iyice.
Bu kurumuş bu.
Evet.
İşte biz burada oturuyoruz.
Beni zaten başka bir yerde çekiyorsunuz.
Yok.
Ve soba.
Öbür odada şey.
Evet. ECA mı sobanın markasını çekiyor onu?
İyice.
Amdegan'ın evi burası işte.
Öbür odada biraz da çekelim.
Dandagana.
<laughs> Bizim
Şu anda
Keşke senin evi burada olsaydı, onu da çekseydi
evimiz değil kesinlikle.
Saat şu anda 6'ya 5 var.
arkadaşlar.
Veya 6'ya 2 mi var, kaç var işte.
İki var işte.
O kameranın şeyi dön.
Burada canlı varlıklar varken cansız varlıklar çekmenin bir anlamı yok herhalde.
şurada
Birol abi oldu mu? Mutfağı sakın gezdirme. Çünkü mutfak pis.
Bizi gösteriyor mu içi?
Tabii.
Yok daha.
Koskoca iki tane kadın var, mutfağı temizlemiyorsun.
Göster işte.
Ne sen ne biçim gelinsin be?
Ya işte daha yeni yemek yedik, temizlik yaptık. Şey yani.
Saat 6 olmuş.
Evet. Bilgin gel çiçekleri çek.
<laughs> Anne küpeler
Çok ilginç pozisyonlar var.
Çiçeklerim hep kuruyacak.
çok güzel parlıyor. Anne küpeler çok güzel parlıyor.
He? Değil mi? Çiçekleri baban yere çekti camında.
Sağ ol.
Artık dur biraz. Şöyle bir getirsin.
Yakın çekim yap.
Evet.
Ebesiz köyden çektim abi. Her taraf alacak böyle. Balkonlar var.
Tabii. Aslında böyle ya.
Baba burayı da açmışlar bu ışığı. İki tane ışık var.
Annen aç. Annen açtı.
Bir kapatayım bari.
Aç aç ışığı aç.
Şimdi sen de kötü şeyler olur değil mi? Oturayım mı? Ha.
Az böyle. Dur kız manyak. Ne çekiyor? Böyle buraya çek.
Öyle deme.
Aslında artık ışık var Yüksel.
Bitir her taraf alsın değil mi?
Nerede ışık var bro?
Oraya geçelim.
Biraz sonra bir çay demleyelim, şöyle bir içelim.
He? Tabii çay iç. Çay içeceğiz.
Çay nerede be? Bir geldik çay vermediniz bize.
Çay. Bundan sonra çay olacak.
Çay getiririz be. Acele etme.
Seni bekledik, çay bitti.
Öyle mi? Yaparacağım ne ya derken.
<laughs>
Çekiyor musun şimdi sen Yüksel ya?
Gerçekten bize hiç söylemiyorsun. Söylesene değil mi anne?
He? Daha çekim yapmıyor. Müzik açsana müzik. Çingene havası.
Ya oyna baba, ne var yani?
Gelibolu havaları.
Ya hangisi hangisi?
Olsun, ne var? Hiç.
Yüksel çekiyor ha. Valla çekiyor da.
Çekiyor tabii. Çekiyor her şeyi.
Gelibolu'yu kötüledik şimdi. <laughs> Çingene havası dedik.
Ha, koy.
Şenol.
Makine olacak. Bu yakayı düzelt nedir o?
Şenol
Hiç ya, boğazına yapışmış dedem gibi.
De düğmeyi çek aşağı.
İndir az.
Oh, oh.
<laughs> Çeri başı ne?
Hadi kalk oynayın.
Çeri başı nerede?
Aa, ben oynamam anne, utanıyorum. İçinden bir ses oynayayım.
Hadi hadi oyna.
Hadi annenle oynayın.
Hadi oyna.
Tek 200 kaldı. Ben oynamam anne.
Hadi hadi be.
Ya ben bilmem bu havaları.
Dur oynayamam bakalım.
Ben oynayamıyorum.
Oynayamam tamam. Çevir tatlı belki oynayamam.
Ya bu çingene havası, biz çingene miyiz Allah aşkına?
Vallahi oynayamayız.
Ben oynayamam öyle çingene havası.
Vallahi oynayamayız ki ben. Oynayamam. Oynayamam, oynayamam.
Ben de oynayamam. <laughs> Sen başta
Çekecek geliyor.
Belki ben onunla dans ederim.
Dişli çarklarda tırnağı yetmedi bak tutunmaya.
Anne.
Hadi sen bulamadın mı kaset?
Anne Şenol arıyor, ben Şenol'u
Yoksa bir var, yaşam senin ellerinden doğar. Yeter ki birleştek yumruk ol.
Şimdi ağlayacak komik yüksel.
Mutlu günler, güzel günler de var.
Ve abi gülüyor. Ne oldu?
Sarıl toprağa, insana sarıl.
Patladı.
Kır zincirine Bir vuruşta, nefesini enginlere savur. Bak ömür zamanla yarışta.
Emre çiçek alalım böyle başlayalım. Bu ne ya?
Ya hiçbir şey bulamaz.
Bu değil ya.
O değilse bu daha.
Tarafı bulamıyorum. Ne? Ha? Ne? Çekiyor mu?
Ne? <laughs>
Ben o tarafı dön. <laughs> Söyle nasıl bir şey çekiyor?
İşte buldum.
Aa, onlar şey mi çıkacak?
Ha.
Ha, o oyun havası bu oyun.
Bir şarkısı var.
Hadi baba bana sarılsana biraz. İnsan gel.
Buraya daha gel.
Hadi anne kalkın anne.
Ne?
Hadi oyna. Anne sen oyna.
Öyle bilecek ya buna.
Aa, sen bu oyunda çok güzel oynuyorsun anne. Bir kere oynamıştın ya.
Hadi gel.
Hadi üçünüz oynayın, üçünüz. Emre.
Yine çingene havası.
Anne sen daha çok iyi şarkı oynuyorsun.
Ben robotun oynadım ya şimdi.
<laughs>
Hadi sen tek başına oyna. Ben hiç oynamak istemiyorum. Böyle
Akşama kalmadı pişirecek, aman pişirecek. Ekşimecek, ekşimecek, akşama kalmadı pişirecek. Kaçın eve gelince kaygısı tulumbası şişecek.
Hadi gel sen tek başına oyna.
Kaçın gelin görürse
Hadi
Hadi biraz daha
kaygısı tulumbası şişecek.
Ne var?
Can para marikası can para, paralar başlasana.
Hadi. Çarşı yaptı zaman oynarız.
Oynamaya geldim, oynamaya düğünde.
Ayılana gazozu da bayılana. Çok sallama göbeğini, düşürürsün bebeğini. Gel limoncu al dileğini. Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana, ayılana gazozu da bayılana limon.
<laughs> Annemin sesiymiş.
Nasıl almışlar ya?
Aa, onlar çekme Yüksel abi, bunlar elbiseli falan çekme. Bizi çek biraz. Hava yapalım.
Bebekleri çeksin sahneye.
Sen de gir orada.
Gel buraya Şenol, burası ikimizin yatak odası.
Artist miyim ben ya?
Olsun da.
Artist.
Hatıra kalsın. Bak. Annenin yanına gel.
Gel hadi yanıma gel sarıl.
Ben yapmacık roller yapmayı başaramıyorum.
Dur.
Yapmacık başaramıyorsun.
Şey karyolaya oturun.
Durun kargıda da.
Her zaman öyle diyorsun. Oraya bak. Bakmasam olur mu?
Ayıp olur.
Şemsettin.
Çekiyorum elbiseni şu anda.
Kimin elbisesini?
Senin elbise parlıyor şimdi ya, çok parlıyor burada.
Ya.
Vallahi.
Diyorsun sen.
Stop film çalışmaları paydos.
Film çalışmadı.
Beyaz olduğu için güzel gösterir.
Buraya. Gelsin de.
Gel annenin yanına çek bunu.
Anne gel bana sarıl. Anne küçücük boylu. Elimi sıkıştır.
Bilgi nasıl bakıyor?
Yüksel.
Sinyal vermeye başladı.
Yüksel.
<laughs> Gül.
Nereye bakıyorsun anne sen? Havaya mı bakıyorsun?
Ama çok çirkin çıkacaksın, haberin olsun. Kendimden korkuyorum.
Beni çek yakından. Benim buruşuk dişler.
<laughs>
Kameraya bakayım sana.
Kameraya bak anne. Deliye bak.
Kameraya.
Yüksel gözüne Yüksel niye
Tam o deliye.
Diyecekler yok İskelet
bakıyorsun?
<laughs>
Çalışkan gibi. <laughs>
İşte. Yüksel zaten gözü aşağı baksana.
İstesem
Bilmeden aşkına yıktım seni.
Hiç durma suçlu sen.
Bakıyor musun sen şey güzel?
Bilmiyorum ben sizi şimdi.
Herkes kim ayakkabı gidiyor çek.
Hadi küfür edeme.
Birol göbek at göbek. Oh oh.
Evet, televizyon kapatsana.
Emine sen de kalk.
Neyi kapatayım?
Televizyon.
Kalk kalk sen de.
Ha.
Niye?
Sürpriz olsun size.
Sürpriz. Şöyle yap öyle işte.
Çok sert. Ölürsem kabrime gel.
Kalkın Şenol kalkın.
Olsa oynayacağız. Ne yapacağız, oynamayın.
Kalkın oynayın tabii.
O
Bu ağır şarkı işte.
Oynayın daha güzel olur.
şeyde var ya. Ha, bunda oynanır işte.
Nejat kalkma. Dans, buna dans edelim.
Tabii tabii.
Dans edelim.
Hadi dans edelim Şenol'u ilk önce biz seninle açalım. Ama burada iki kişi eksik.
Var çok.
Bir kişi eksik yani eşit.
Vallahi. Şenol. Anne şey, o telefonu sorar mı size?
Dur ben sarayım onu.
Ama çırp çırp yapmayın.
Yapma dur oğlum.
Tamam o zaman yapmayacağım.
Ama biraz daha var onun çıkmasına.
Vallahi.
İstiyor musunuz? Oynayacak mısınız? Biraz.
Deve tavanı çok güzel çıkmış ama.
Tabii.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Atacağız şimdi, keseceğiz.
Sökeceğim onu. Niye?
Televizyon yapacağız ya.
Cırt cırt yapma ama.
Tamam yapacağız.
Başlayınca tam başla.
Atacağım. Ama çok güzel olmuş gerçekten.
Atacakmışız bunu.
Var ya, yüksek kat kat çıkarıyorsun o paçaları. Tam orada kameraya.
Koysana onları.
Bu pijamaları şey yapma.
Bakma oraya.
Yapıyor bak.
Çekme oraya.
Çekme çekme.
Özellikle onlara çekiyor.
Çekme. Rezil oldum ya.
Diyecek bu. Yani o.
Anne senin bacakların.
Emyen Loço.
Benim bir şey yok ki. Ben tertemiz. Ne? Çubuk bulduk yok. Güzel ayakkabı giydim.
Sen gel cırt cırt ettiriyorsun.
Hadi Şenol, hadi Şenol kalk.
Hadi oyna Şenol. Ama sen.
Kafa kaldı.
Olmaz böyle bak. Nusret yapma.
Öyle olmaz demek.
Çalsın işte, bırak.
Ya çok ileri almışsın. Nusret yapma be.
Sürekli ben yapmıyorum, oturuyorum.
Tamam bırak.
Tamam, daha ilerlemiyor, tamam.
Oradan bir sigara verin bana.
Tamam.
Sigara verelim.
Oynayabilirsiniz. Hadi kalkın oynayın hadi. Hadi.
Buyurun.
Dur bakayım. Vara vara vara.
Ya içine kaçıyor kalk.
Hadi kalk bir şey beraber.
Yakayım mı?
Kalk yiyeyim oynayalım. Hadi.
Ay, annemle oynasana.
Yani kendin kendin yak.
Hadi Kürtler kalkın beraber. Herkes Ben değil mi şu anda herkes.
Beraber. Beraber.
Beraber
Beraber bir şey herkes.
Burada. Burada 5 tane erkek var da 3 tane kadın var.
Kürtler vallahi.
Nasıl oynasın?
Çek.
Kadınlar oynasın.
Vallahi bile.
Vallahi 5 tane erkek var, 3 tane.
Beraber.
Azıcık kalkın bakalım be.
Kalk anne hadi sen oyna.
Hadi annenle oynayın
Sen oyna.
İşte
gel.
Ya utanıyorum.
yere batacak ağır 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 gene.
Ya
Bırakmıyor ki.
Resmi çekiyor.
Kırmızı ışık yapıyor çünkü.
Ama şimdi güzel çıkacak hani.
O çekiyor.
Kayaya kırıcı çıktı illallah çıktı.
Sen bu işte otur çıkar kalkar.
Evet.
O çekiyor ya bro.
Yok.
Çekmiyor
İşte ondan sonra kalkar.
Ses ver biraz.
ki o çekiyor.
Baba bunu bir kere çekti.
Kalkı bırak.
Evet.
Bu bitti.
O Kürtler nasıl kalkıyordu böyle anne, gördün mü?
O şey taverna kasetleri vardı onlarda. Bu da güzel. Oynanır yani, bu da güzel yani.
Bundan sonra
Ya bizde hiç
O
hep aynı
Cengiz
taverna çok güzel.
şarkılar.
Sultan falan yok.
Seninle gide gidelim.
Hadi elle çık.
<laughs>
Ay.
Yüksel de kalksın, yüksel. Kameraman da oynuyor, kameraman.
Yok. Işığı bir açıp bir kapatıyorum he.
Ne yaptınız oraya?
Disko yapıyorum.
Serpay, Serpay.
Evet, sigara olmasın.
İrvanlım, İrvanlım, İrvanlım.
Annem nereye gitti?
Hadi Sami. Oyuna geçiyoruz Sami.
Kimse yok. Parça.
Hadi hadi.
Çanta. İrvanlım, İrvanlım, aman aman. Hadi ben oynayacak.
Birol sen de kal, Birol. Sen de kal.
Cavaları topluyor.
Topla sen.
Çek baba.
Haydi tamam.
Şunu çekeyim şöyle.
Hayda.
Sonra yer yap, ortanıza ben geçeyim.
Tamam. Hadi çabuk gel, şarkı bitmeden. O sehpayı alsana. Dışarıda görecekler. Sesi açsana fazla.
Hop hop.
Peki.
Karışmış. Hadi teyze, caba caba.
Oh, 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 oh. Hadi oldu. Ya bir sen oynasın, sen oyna.
Yok yok.
Evet, harika. Kameraman bey sen de oyna. Böyle yapıyor, evet.
Oh, kaldırsın sesi.
Hadi gitsene.
Hadi.
Aşkım.
Hadi lan.
Hop Niyazi.
Dur. Hop.
Hop şöyle.
Şöyle.
Hop. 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 Ne güzel taşlar. Hop. Hop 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 hop.
Niyazi, ula ula Niyazi, ula ula Niyazi, ula ula Niyazi.
Hoppa.
Çok şahane oldu ya.
Hoppa.
Şöyle.
Ah. Ah.
Ula Niyazi, ula ula Niyazi, ula ula Niyazi.
Şimdi. Ah.
Ha şöyle ha ha ha.
Hayda, hoppa, hop.
Yorulduk iyice.
Bitti. Hadi bitti.
Ay ne kadar güzel oldu.
Çok güzel.
Ben yoruldum, burası yoruldu.
Sen de oynuyorsun ama.
Oo, müzikler güzel ama.
Terlik geldi.
Ah.
Ay ne kadar yoruldum.
Terledik vallahi.
Bir tanesi terlik.
Vallahi hemen terledik.
Güle güle almaya.
Oynayın oynayın biraz.
Hadi oyna şimdi sen de.
Bitti müzik bitti artık.
Ya olacak mı? Ne kadar güzel olacak valla. Oynayın.
Kaydetsin değil mi nasıl olsa?
O benim sigaram var, nereye gitti ya?
Evet.
Bana versene sigaramı ya.
Bu muydu yoksa?
Stop.
Yok abi, orada benim.
Bitti artık.
Başka şey.
Kapattın mı?
Oradan kapatılıyor.
Senin sigara bu olmasın Yüksel.
Ben çekiyorum şu anda hala.
Niyazi çok güzel oldu Niyazi.
Vallahi bile babam yoksa.
Vallahi.
Allah Allah Niyaz. Seyreder şimdi.
Vallahi yapacak biz o tane şey koyarız.
Vallahi.
Şahane olur.
Tamam stop Yüksel.
Bu kadar mı? O zaman oradan kapat, oradan kapat.
Gerisi seyrederim şimdi biraz. Nasıl olur?
Çekik şey.
Şarkıda mı?
Ne?
Boyalar çıktı.
Dur bir saralım.
Buralara bak bak.
Hadi pozunuzu alın çabuk olun, çekeceğim hadi.
Tamam dur şimdi.
Çocuklar yapıyor, Kürt çocuklar.
Dici Kürdistan.
Bir iki.
Ne pozu alıyorsun, ne pozu?
Yani kendinize gelin.
Tamam kendimize geliyoruz. Bak burada kendimi görüyorum işte.
Hadi bak. Bir garip masum veriyor.
Kendi
Arkasında.
O zaman arkasına çevirelim.
Arkasında. Arkasını.
Yeter yok mu ya?
Uzağa çek ama.
Geriye çevireceğim abi.
Gönlümün masum.
Geride olur mu? İleri.
Hayır hayır hayır.
İleride olur.
Niye netliği sağlamıyor yüksek?
Bak şimdi bak.
İleride çok.
Tamam, bu hayır hayır hayır.
Olumsuz.
O değil şu.
Olumlu.
Çektiğin içinden bir genç. Damat. İşte damat.
Çiçeği burunda.
Bunun bir tanesini Filiz'e göndereyim ben.
<laughs>
<laughs>
Ha. Şimdi.
Neredesin?
Şimdi evet.
Gelin kaynana. İsmet abi neredesin ya?
Ne yapacağım ben?
Gelsene baba buraya. Hadi gel buraya.
Kaç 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 kaç. İsmet abi gel ya.
Çok sürüyor bu şarkı be.
Yine hatırladım, doldu gözlerim. Karagöz diyar ben bu.
2 saattir bulamadın ya.
Ha, burası.
Tamam bulduk da.
Bırak kalsın sen onu çal.
Aa, nerede bu ya? Nerede şimdi?
Ben lazım mıyım burada?
Lazımsan otur annemin yanına.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
İşte annemin yanına otur, poz vereceksin şimdi.
Poz veriyoruz.
Tabii otur sen. <laughs> Bir kemer taksana baba böyle.
Bu mu?
Bayılalım.
Bundan sonra herhalde.
Bundan sonra.
Bayılsak ki kimse bize para tak.
Bundan sonra değil.
Ha.
Ha, şimdi başlayacaksın tamam mı?
Nerede çekim yapacaksın?
Oynamaya başlıyoruz.
Oraya gidemem ki.
Ver orayı.
Başla hadi.
Köşeye.
Hadi. Oynamaya başlayın hadi çekeceğim.
Hadi oynamaya başlıyoruz. Hadi gel anne buraya.
Sehpayı çıkar. Çıkar sehpayı.
Sehpayı çıkaralım mı? Ben nereye çıkarayım? Dur bir dakika.
Kaç saniye.
Ben hayatta dökmem. Sen beni bilmiyor musun bak. Ha.
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
Birol gel buraya.
Kaç şuralarda.
Gel buraya Birol.
Evet, başlıyor muyuz?
Bastım hadi tamam.
Dur bakayım çekim. Dur Yüksel daha çekim yapmıyor.
Hadi basıyorum.
Dur basma basma.
Tamam basmaya baş.
Hadi.
Basma fazla.
Kalksın herkes kalksın.
Kalk anne hadi sen de kalk.
Hadi.
Herkes.
Oynamak istemiyorum.
Hadi gel. Bu çok güzel. Gelibolu şarkı söylüyor. Gel hadi.
Ne oynayacağız, doğru mu?
Hı? Yok böyle oyna.
Hor.
Artık ne istiyorsan öyle oyna.
Başlasın mı? Başlasın.
Hadi başla gel. Bu ne ya?
<laughs> Bulamadık.
Ne biçim insansınız siz ya?
Hangi şarkı bu ya?
Birkaç ay bu yazıyor işte, yazıyor üstünde hangi şarkı ne oldu ya?
Dur ya.
Yazıyor da biz ne biçim uzunuz?
Yanlış, yanlış yapıyorsun.
Dur bir dakika tamam.
Öbür tarafta da belki.
Ne en son kısmını aldım.
Niye çağrı bastın?
Hadi bakalım. Oh.
Gel biraz.
Bulanır, bulanır, bulanır. Gider dağı dolanır, dolanır, dolanır. Pınar baştan bulanır, bulanır, bulanır. Gider dağı dolanır, dolanır, dolanır. Öyle bir yar sevmişem, sevmişem, sevmişem.
Tamam kalktı.
Hadi kalkın be erkekler merkekler.
Dilimdeyse huylanır, huylanır, huylanır.
Göreceğiz böyle.
Öyle bir yar sevmişem, sevmişem, sevmişem.
Anne böyle yapacağız.
Dilimdeyse huylanır, huylanır, huylanır.
Bitti.
Kaçtı. Kaçtı.
Gelibolu şarkısı.
Hayda!
Oh oh.
Anne.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Döndü oradan.
Ayna çaktım yüzüne, şavkı vurur yüzüne.
Uzaktan çek, uzaktan.
Sana söylüyorum yar, kulak versene sözüme.
Yeter, yeter, kaldı yok.
Sana söylüyorum
Çıkayım buraya.
Çevireceksin.
yar, kulak
Çık var mı?
Öyle uzatma.
versene sözüme.
Şarkı bitti.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Tekrar tekrar.
Gözü eniştem.
Karşımızda Gelibolu'da yatır dolu.
O Gelibolu.
Beni sana verecekler, yar duaları kabul olur.
Biraz yüksel.
Beni sana verecekler, yar duaları kabul olur.
O gitti kafamı çekti.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Hadi bir daha. Versinler, versinler, gelini versinler.
Sevenleri sevdiğine versinler.
Oh oh.
Hadi yavaş.
Haydi bakayım Mercan, hadi.
Hadi hadi hadi.
Oh, oh.
Hadi.
Oh.
Delirdik bu gece.
Ben
Versinler, versinler, sevene sevene versinler. Versinler, versinler, sevene sevene versinler. Allah! Allah! Hop! Hop! Bu bir kağıt.
Bir kağıt. Can.
Aa.
Oh!
Gelmedi kendine.
Yüksek. Hadi be, hadi be, hadi. Oh!
Oh! Oh!
Oh! Oh! Kimse görmedi. Geber.
Aa.
Bravo. Bravo, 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 bravo.
Bir ol. Bir ol. Bir ol.